Vitir namazı. 3 rekattan ibaret olan vitir namazı şu şekilde kılınır. Önce bugünün vitir namazını kılmaya diye niyet edilir. Sonra Allahu Ekber denilerek namaza başlanır. Subhaneke ve Eûzü Besmele'den sonra Fatiha ve bir miktar daha Kur'an okunarak rükû ve secdelere varılır. Sonra ikinci rekata kalkılıp yalnız Besmele ile Fatiha ve bir miktar daha Kur'an okunarak yine rükû ve secdelere varılır. Bundan sonra oturulur ki bu birinci oturuştur. Burada yalnız Ettehiyyatü okunur. Sonra Allahu Ekber denilerek üçüncü rekata kalkılır. Bunda da yalnız Besmele ile Fatiha ve bir miktar daha Kur'an okunarak daha ayaktayken eller kaldırılıp Allahu Ekber diye tekbir alınır. Tekrar eller bağlanıp ayakta kunut duası okunur. Sonra Allahu Ekber diye rükû ve secdelere gidilir. Sonra oturulur ki bu da son oturuştur. Bunda da Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena atina duaları okunarak selam verilir.